Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, iki iplik penye kumaşımla e, sivit dikeceğiz arkadaşlar. Ben kumaşımı dörde katladım. Kapalı kenarlar burada, açık kenar burada arkadaşlar. Hemen sivitimizi kesmeye başlayalım. Sivitimiz bay bayan herkese olur arkadaşlar. Unisex yani. Bayana da erkeğe de dikebilirsiniz. Kumaşımın üzerini şöyle temizliyorum. Belli olsun diye çizgi taşı kullanıyorum. Bu taşı e, nemli beze batırıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Daha iyi çizmesi için bu şekilde kullanılıyor. Şimdi enseyi on santim yapıyorum. E, omzumu on dört yapıyorum. Hemen şuradan iki buçuk santim omuz düşüklüğü veriyorum. Arka yakam gibi çalışıyorum. Arka bedenim gibi çalışıyorum. üç santim düşüklük veriyorum. Ve bir iki santim düz gittikten sonra yaka kavisimi şu şekilde veriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi omuz başından aşağıya yapacağım ölçüyü, yani boy ölçüsünü işaretliyorum. yetmiş beş santim. E, altına kendinden e, bant takacağız. İsteyen ribana da takabilir. Benim elimde ribana olmadığı için ben kendi kumaşından bant yapacağım. Şimdi bu arada çalışacağız arkadaşlar. Şöyle şuradan bir otuz santim iniyorum. Burayı çiziyorum. Burası kol evimi çizeceğim yer. Hemen göğüs ölçümü yerleştiriyorum. Benim e, bulmuş olduğum ölçü otuz iki santim. Yaklaşık X X large beden çalışıyorum ben. otuz iki santim. Hemen etek ucumu da çiziyorum. Etek ucumu iki santim daraltarak otuz santimden şöyle çalışıyorum. Ve burayı düz bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Net gözüksün diye bu şekilde çiziyorum. Bu yıkanınca çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi kol evimizi çalışacağız. Kol evi cetvelini bulmam lazım.
Evet arkadaşlar, kol evi cetvelimi yerleştiriyorum şu şekilde. Kol evimi de ölçtüm. Kol evim şu şekilde. Arka bedene göre keseceğiz. Şimdi omuz çizgisini yapmamışız. Omzu da çizelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıbımız çıktı, sivit kalıbımız. Şimdi birer santim dikiş payı vererek kesiyorum. Arkayı önü birlikte çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka ve önümüz çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestiğim parçanın tekini arka olarak ayırdım. Tekinde ise ön için gerekli işlemleri yapacağım arkadaşlar. Bakın şuradan içeri girdim, işaret aldım. Omuzdan e, yaklaşık iki buçuk santim düştüm. Ve yaka düşüklüğünü yaptım arkadaşlar. Yakamızı üç santim inmiştik. on santimden işaret aldım. Ve cetvelimle yakamın ön, bede, ön yakamızı şu şekilde çiziyoruz. Şimdi kol evini çiziyorum. Ön bedende yapmam gereken değişiklikleri yapıyorum. Ve şuradan ön kol evimizi oyuyoruz. Ön omzumu düşüyorum. Şimdi önümüzü kesiyoruz arkadaşlar. Yakamızı oyduk. Evet arkadaşlar, ön ve arka bedenimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi her zaman yaptığımız gibi kol evini, kol tepe yüksekliğini bulmak için şu şekilde kol evlerini ölçeceğiz arkadaşlar. Evet, hemen kol evlerini ölçüyorum.
Şu şekilde yuvarlayarak mezromuzu kol evimizin toplamını buluyorum. Ve altmış santim. altmışı üçe bölüyoruz arkadaşlar. altmış bölü üç eşittir yirmi santim çıktı. Ee, çıkma değerini düşüyoruz. on sekiz santim yapıyor. on sekiz santimden e, kolumuzun tepe yüksekliğini yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi kumaşımı hazırlayıp geliyorum. Kol kesimi için kumaşımızı hazırladık. Ve hemen kumaşımın üzerini düzeltiyorum. Kol tepe yüksekliğine iniyorum buradan. Ve hemen kol tepe yüksekliğimi düz uzatıyorum. Buradan pazımı, yirmi iki santim pazımı yerleştiriyorum ve bir işaret atıyorum. Kol boyum altmış bir santim işaretliyorum. Burayı düz çiziyorum. Manşetim ise on üç santim yeterli arkadaşlar. Kol ucuna bant gelecek. Şu şekilde manşetimi çiziyorum. Ve bir miktar şu cetvelimle şöyle çizdikten sonra düz olarak kolumu indiriyorum. Gördüğünüz gibi kolumuz, kol altımız hazır. Şimdi kol tepesinden bir miktar düz girdikten sonra pratik bir şekilde kolumu çiziyorum. Hatta bu kol cetveliyle de yapabiliriz. Şu şekilde kol cetvelimle kolumu pratikçe çiziyorum arkadaşlar. Birer santim dikiş payı vererek kolumu kesiyorum. Gördüğünüz gibi kolumuz çıktı. Hemen kol ortası işaretini atıyorum. Kolumu açıyorum.
Ve öndeki oyuntumuzu kolda da yapıyoruz. Buraya bir çıt atıyorum ön olarak. Evet arkadaşlar, arka, ön ve kolumuz hazır. Şimdi etek ucu için bantlarımızı keseceğiz. Ben kumaşımı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sivitime bir de kapşon yapmaya karar verdim. Daha önceki videolarımda kapşon nasıl e, çıkartılır anlatmıştım. Benim elimde kapşon kalıbım var. Siz de benim daha önceki videomdan bakarak kapşon kalıbınızı çıkartıp çizip kesebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde kapşonumuzu da çizelim, keselim. Evet. Hemen kapşonumu kesiyorum. Kapşonumuz çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü e, videomda dikim yapmayacağım. E, bir sonraki videoda dikim yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle arkamızı, önümüzü, kolumuzu serelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik bir şekilde arkamızı, önümüzü ve kapşonumuzu kestik. Kolumuzu da kestik. Şimdi ben bunu dikeceğim. E, fakat sizinle dikimini paylaşmayacağım. Daha önceki birçok videomda dikim videoları var arkadaşlar. Omuzları dikeceğim, kolu takacağım, kapşonu takacağım. Etek ucunu ölçeceğim. Ee, on üç santim eninde ikiye katlayarak bantını takacağım. Etek ucundan üç dört santim ya da beş santim eksiğini yapacağım. Ee, sivitimin bitmiş haliyle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi ben dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, sivitimizi diktim. Sivitimin bitmiş hali çok güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi önlere şöyle bir cep detayı da yaptım. Ee, kapşonunu taktık. Bakın kapşonu, kolları, etek lastikleri. Etek ucumuz altmış santim geliyordu. beş santim eksiğini, lastiğini taktım. Siz de bu şekilde dikmek isterseniz arkadaşlar, videolarımı izleyerek ister pratik, ister ben kalıpla dikmek istiyorum derseniz Instagram sayfamdan bu sivitin kalıbının satışını yapacağım arkadaşlar. Instagram sayfam Üçer Hülya. Takibi alırsanız sevinirim.
Bakın gördüğünüz gibi X X large e, sweatshirt'ümüz kapşonlu. Çok güzel oldu. İsterseniz bunu fermuarlı da dikebilirsiniz. Önden buradan açarak birer santim dikiş payı verip fermuarlı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Ankara'da olup dikiş dersi almak isteyenler de bana ulaşabilir arkadaşlar. Ankara'daki arkadaşlara özel dikiş dersi veriyoruz. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.